Alkan Roket takımı genel montaj. Ardından görev yükümüzü ve görev yükü paraşütümüzü gövdenin içine montajlıyoruz. Bu şekilde üst gövde montajımız sona eriyor. Şimdi sıra alt gövde montajında. Daha sonra merkezi bankamızı içeri geçiriyoruz. Ardından paraşütümüzü gövdeye yerleştiriyoruz. Ve böylelikle alt gövde montajı sona erdi. Şimdi iki gövdenin de montajı sonlandıktan sonra aviyonik etiketimizi aldığımızda aviyoniğimizi dışarı çıkarıp SG'leri takacağız. Böylelikle roket montajımız sona erdi.
Roketimizi tamamen montajladık. Alt kısımdan motoru motor üst kapağındaki cıvatasına döndürerek takıyoruz. Ardından motor alt kapağı iki tane cıvataya yerleştirip onun somunlarını sıkıyoruz. Böylelikle motor montajımız sona eriyor.
Şimdi altimetre montajımızı yapıyoruz. Bu şekilde altimetremizi kelepçelerle sabitlemiş bulunuyoruz. Kapağımızı kapatıp rampaya hazırlamış olacağız. Altimetre montajımız da tamamlandı.
Roketimizi monte ettik. 10 dakika içinde rampada hazır olduğunu göstermek için düğmelerini aktif ediyoruz. İlk düğme aktif oldu. İkincisi aktif oldu. Görev yükü düğmesi de aktif oldu.